Olay Şanlıurfa-Gaziantep otobanında meydana geldi. İddiaya göre seyir halindeki tırın sürücüsü aracından dumanlar yükseldiğini fark edince tırı yol kenarına çekti. Kısa sürede duman yerini alevlere bırakırken ihbar üzerine olay yerine itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bölgeye ulaşan itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek alevleri kontrol altına aldı. Jandarma ekipleri yangın bölgesine güvenlik önlemi alarak trafiği kontrollü şekilde yönlendirdi. Soğutma çalışmalarının ardından tır çekici yardımıyla kaldırıldı ve trafik akışı normal seyrine döndü. Yangında herhangi bir can kaybı yaşanmazken tırda maddi hasar oluştu. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Fazla yaklaşma. Zaten kabin yandı abi, ben sana söyleyeyim. Kompresörden alev aldı o araba. Söndü. Kompresörden hava aldı yandı.